Merhaba.
Maggie.
Ne yaptın? Şş, şş, şş. Kediyi ne yaptın? Merhaba. Versene bir onu. Sen bir çek video. Bana bir, sen bir sen bir çek.
Oh! Ay çeksene lan.
Şş, sen bir çek.
Ya zıplıyor, çek. Çek çek çek.
Çekiyorum. Evet. Sen çeksene, ben oynatayım.
Bak bak. Oha.
Sen, ben oynatayım, sen çek.
Biraz da sen oynat hadi.
Bak cidden çekiyorum, tamam.
Gel. Zıplat zıplat.
Burak. Alo.
Evet arkadaşlar, bugün kediyle oynuyoruz.
Oo.
Ben Aa, Kuzey Ali.
<laughs>
Bu da Fatma.
Evet, burada da küçücük yavru kedimiz.
Şimdi sen çek.
Bak elimde elimde.
Hadi çek.
Elimde ama hayır. Ben bu kediyi bırakmam.
Gözüne bakın, gözüne.
Ben yerim.
Ay canım.
Şimdi şimdi beni takip et Kuzey.
Şimdi oynatma.
Kedi. Gel kedicik. Aa, miyavladı.
Ağlıyor.
Ağladığını ben deli. <laughs> Kapı açık bırakılır mı? Kedi. Kediyi buraya bırakalım. Ve kedimizi oynatalım.
Ve kediyi bırakıp gideceğiz şimdi.
<laughs> Ve tableti de bunun dayanabildiği bir yere bırakacağız. Bekle, bırakma bırak. Bırakma, kedi üzülür, ağlar kedi.
Şuraya.
Şu bunun kapısını kapatalım. Biz bu odayı incelemedik. Gel bir inceleyelim. Ee, lan tableti ne yaptı?
Şimdi kediyi bırakıp gideceğiz, test edeceğiz.
Şimdi ya dur.
Test edeceğiz.
Şimdi şöyle bir ranza var.
Kediyi bırakıp